Önce mavi köşeden geliyor Mersinli sporcu. Ona Golden King diyorlar. Berat KIYTIR. Ladies and gentlemen, Golden King Berat KIYTIR.
What you see is what you get.
And now his opponent fighter in the red corner. Ve şimdi kırmızı köşeden geliyor rakibi. O da Mersinli sporcu, ona helikopter diyorlar. Ömer Faruk YABAŞ. Helikopter Ömer Faruk YABAŞ. Evet değerli spor severler. Önce mavi köşedeki sporcumuzu tanıtmakla başlasın işimiz. Önce mavi köşede 19 yaşında, 1.68 boyunda, 71 kilogram ağırlığında, profesyonel kariyerinde 3 maç yaptı. Üçünü de kazandı ve bir kez knockout etti rakiplerini. Antrenörlüğünü Taşdemir Spor Kulübü'nden Erkan Taşdemir yapıyor. Bugün köşesinde Fuat Akpolat var. Ona Golden King diyorlar, Mersinli sporcu Berat KIYTIR.
Ve rakibi kırmızı köşede, and now his opponent fighting in the red corner. 22 yaşında, 1.76 boyunda, 71 kilogram ağırlığında, profesyonel kariyerinde 9 maç yaptı, 8 galibiyeti var, 3 kez knockout etti rakiplerini ve sadece bir kez yenildi. Bugün köşesinde antrenörü var, o da defalarca dünya şampiyonu oldu. Kim? Fikri Arıcan'la, o tecrübeyle geldi ringe. Arıcan Spor Kulübü'nden Mersinli sporcu Helikopter Ömer Faruk YABAŞ. Ladies and gentlemen, ring referee, mücadelenin ring hakemi Sayın Cumali Kılıç.
İyi akşamlar sevgili Spor TV izleyicileri. Lions Fight Arena'da sizlerleyiz. Mehmet Aslan'ın organizatörlüğünü, Muhsin Türk'ün koordinatörlüğünü yaptığı bir kickbox organizasyonu 3x3 round üzerinden yapılacak. Maçın hakemi Cumali Kılıç. Her iki sporcu da genç sporcularımız. Maça hızlı başladılar. Yanımda bu akşam yorumlarıyla sevgili Talat Ayhan olacak. Talat Ayhan, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk değerli hocam.
Hocam maça hızlı başladık. Gecenin ilk maçı bugün oldu olacak yağmurla, fırtınayla beraber ama Allah'a şükür bir sıkıntı yok ve maça hayırlısıyla başladık. Gecenin ilk maçı her iki sporcu da hızlı, Batıhan Berat KIYTIR ve Ömer Faruk YABAŞ arasında geçiyor. Bir tarafta Fikri Arıcan, dünya şampiyonu sporcumuz, antrenörümüz köşesinde, bir tarafta Fuat Akpolat var. Erkan Taşdemir'in sporcusu. Muhteşem bir gece, muhteşem bir atmosfer. Alanya'da Açık Hava Tiyatrosu'ndayız. Ve güzel bir eşleşme olmuş. Herhalde sporcu ilk defa karşılaşıyorlar. İç low kick, orta seviye low kickler. Müthiş bir sol direk.
Hem sağ guard hem sol guard dövüşüyor sporcu. Evet Talat Hoca.
Değerli hocam, dediğiniz gibi çok güzel bir ortam var. Muhsin Türk hocamıza, Mehmet hocamıza teşekkür ederim. Gerçekten siz de bu işin duayeni olarak yorumlarınızı yapıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Gerçekten Türk halkı sizi çok seviyor. Hocam, kickbox artık gerçekten bir yıldız. Çok güzel organizeler oluyor. Bugün de çok harika eşleşmeler var liste önümüzde.
Evet hocam.
Maçta çok güzel başladı.
Teşekkür ediyorum. Bu arada Salim Kayıcı Başkanımıza da burada selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim.
Evet hocam.
Önümüzde Dünya Şampiyonamıza biraz da ondan bahsedeceğiz daha sonra. Ve Mehmet Aslan kardeşim gerçekten çok güzel bir organizasyona ev sahipliği yaptı. İlk organizasyonu bizler de kendileri için buradayız. Türkiye'de nerede olursa olsun bizlere ihtiyaç duyulan her tarafta bizler genç yeteneklerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Bunu da zaten her zaman olduk bugüne kadar organizasyon yapanlara. Bundan sonra da yanlarında olmaya devam edeceğiz. Her zaman da destekçileriyiz kardeşlerimizin. Ve maça dönecek olursak her iki sporcu da maça çok erken çok hızlı başladılar. Gerek Batıhan gerek Ömer Faruk Yavaş müthiş hedefi bulmasa da seyri güzel, birkaç tekme arka arkaya.
Evet.
Gerçekten süper diyebiliriz. Sağlı sollu low kickler. İşte böyle erken başlarlarsa, hızlı başlarlarsa performanslar da yavaş yavaş düşer. Yani
Nusret Hocam tamamen katılıyorum size hocam. Çok hızlı başlamamak lazım.
evet.
Önce birinci roundda bir rakibi tartıp kontrol etmek lazım. Yumruklarla direkt kroşe, aparkat.
Gençlerimizin profesyonelliğe ilk adım atışı, ilk adım atışı olduğu için zaten burada genç yeteneklerimize çok yer veriliyor. Bu tür organizasyonlarda biliyorsun.
Evet.
Büyük organizasyonlara adım atmaları için de işte bu gençlerimize böyle imkanlar tanınıyor. Bunlar da buralarda kendilerini kanıtlamış olacaklar ki bundan sonraki yolları da inşallah açık olur. Arkalarında başarılı antrenörler var. Sporcular da zaten kendilerini gösteriyorlar. Güzel de bir eşleşme olmuş.
Evet.
Bu eşleşme çok önemli. Bunu ben her zaman söylüyorum. Gerek kendi organizasyonlarımızda gerek yapılan tüm organizasyonlarda bunu her zaman söylüyorum. Eşleşmelere dikkat edilirse kaliteli bir organizasyon, kaliteli bir fight card oluşur ve seyri de keyfi de güzel olur diyorum ben.
Hocam kesinlikle katılıyorum.
Ladies and gentlemen, round 2, ikinci round.
Bazen eşleşmelerde dengesizlik oluyor, kilo farkı oluyor ve o zaman seyir anlamda da düşme oluyor. Gerçekten eşleşme çok önemli. Sporcular birbirine denk gelmeli.
Dikkat etmek lazım. Zaten Türkiye'de şu an ciddi bir şekilde nüfus sporda, kickbox sporunda Türkiye'nin biliyorsun en büyük federasyonuyuz.
Evet. Evet.
Sporcu sayımız çok. Tabii ki herkes kendine yakın olan sporcularla çalışmak ister.
Doğru.
Onlarla yol gitmek ister. Orta seviye bir round kick, surat seviyesinde bir roundhouse kick.
Gerçekten muhteşem.
Evet. Evet hocam.
Her iki sporcunun bedeninde de aldığı tekmelerle ve yumruklarla alınan izlerden zaten belli oluyor. Hedefi nasıl bulduğunu gerek yumruklarıyla gerek tekmeleriyle hedefi buluyor.
Hocam iki sporcunun da evet
Orta seviye bir low kick, bir round kick.
istekli ve yetenekli olması maç kalitesini ortaya koyuyor.
Evet, çok güzel. Yine bir low kick blok. Her iki sporcumuz da genç. Sporcunun bilgilerini bize yazmışlar ama gerçekten de okunmuyor hocam.
Evet.
Biz elimizden geldiği kadar
71 kilogram hocam.
evet zaten 70, evet burada
19 ve 22 yaşlarında sporcularımız. Özellikle Berat KIYTIR 19 yaşında, Ömer Faruk 22 yaşında. Çok güzel bir evet.
en iyi dönemlerindeler, en iyi zamanlarındalar. Bu açık havada da maç yapmak biliyorsun kolay değildir aslında. Oksijenin bol olduğu. Şu an dağların eteğindeyiz. Bugün çok güzel bir yağmur yağdı. Bugün bunu da buradan belirtmek isterim. Üzücü bir olay yaşandı Ankara'da. İçişleri Bakanlığımızın önünde bir bombalı saldırı düzenlendi.
Maalesef. Maalesef.
Ben yaralı polislerimize acil şifalar diliyorum ve terörü de lanetle kınıyoruz.
Amin.
Terörün her türlüsünü.
Maalesef hocam. Maalesef. Allah devletimize
Askerimize, polisimize yapılan her türlü saldırının karşısındayız. Bu ülkenin birliğini, beraberliğini de kimse bozamaz.
amin.
Evet, maça dönecek olursak ikinci rounddayız. İkinci roundun sonlarına doğru geliyoruz. Gerçekten yumrukları takip etmek çok zor. Çok hızlı bir... Her iki sporcu da çok hızlı. Gerek yumruklarıyla gerek tekmeleriyle. Müthiş bir sağ direk yine. Evet, kırmızı eldivenle izlediğimiz sporcumuz Ömer Faruk YABAŞ. Müthiş bir sağ direk. Eğer böyle giderse bir taraftan birisi kırılabilir tabii ki. Müthiş bir sağ direk.
Hocam gerçekten çok güzel, çok güzel teknikler ortaya çıkıyor.
Sağlı sollu direkler. Gerçekten <laughs> bazen dalıyorum.
Evet.
Orta seviye güzel bir round kick, roundhouse kick. Evet. Muhteşem. Tek kelimeyle. Evet hocam.
Sizin de dediğiniz gibi Nusret Hocam, hakikaten eşleşme çok önemli. Denk düşen sporcularımız, tecrübeli sporcularımız ringde de bu tecrübelerini, tekniklerini ortaya koyarak harika bir seyir gösteriyorlar. Teknikleri vurdukları yerler resmen kızardı ve tekniklerin yerini bulduğunu gösteriyor. Yani boşu boşuna enerji harcayıp göze hoş gelmeyen hareket yapmıyor sporcularımız. Bilinçli bir şekilde dans ederek, rakibin içine girerek yumruklarla, kafaya, tekmelerle de vücuta çalışıyorlar. Her iki sporcumuz da gerçekten çok güzel hocam. Bunun yanında Ömer Faruk daha tecrübeli. 9 maçı var.
Evet.
Ömer Faruk daha tecrübeli hocam. 9 maçı var. Berat Kıytır'ın da 4 maçı var.
Alright, ladies and gentlemen. Now the time, round 3. Üçüncü ve son rounda giriyoruz artık.
Evet, buradan sevgili yönetmenime de teşekkür ediyorum. Güzel resimleriyle, güzel görüntülerle tekrarı bizlere buradan hatırlatıyor. Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Evet Talat Hocam.
Hocam çok güzel bir maç izliyoruz. 3. rounda girdik. Şu anda da harika yumruklar, tekmeler, low kickler gerçekten harika gidiyor. Her iki sporcumuz da gayet başarılı. Nusret Hocam, özellikle fizik olarak birbirlerine yakın olmaları, genç olmaları, tecrübeli olmaları, istekli olmaları da gayet güzel bir şekilde maçın ortaya çıkmasına sebep oluyor. Evet, döner tekme geldi ve tabii haliyle boşa.
Evet. Her iki sporcunun da suratlarında gerçekten aldığı yumrukların, aldığı darbelerin izleri var.
Evet. Evet.
Cumali Kırıç pür dikkat orta hakemimiz maçı takip ediyor.
Çünkü bu maçlar ne olacağı belli olmaz hocam. Siz de biliyorsunuz.
Kesinlikle 3. round, son rounda girdik Talat Hocam.
Evet. Tabii. Kontra bir yumrukta her şey bitebilir. Onun için dikkat etmek.
Çok dikkatli. Her iki sporcu gerçekten tebrik ediyorum.
Evet.
Muhteşem. Gecenin açılış maçı muhteşem oldu.
Evet. Gel.
Muhteşem oldu. Çok güzel eşleşme de muhteşem.
Evet.
Ben köşeleri de çok iyi. Birisi İstanbul'dan geldi sporcum, birisi Mersin'den. Mersin'de Fikri Arıcan var arkasında. İstanbul'dan gelen ekibin arkasında Fuat Akpolat var ve ekibi var. Onlar da İstanbul'dan iki tane sporcuyla geldiler. Çok güzel sağlı sola direkler, low kickler.
Harika bir maç.
Gerçekten kickboksun bütün tekniklerini sergiliyorlar her iki sporcu da.
Tek kelimeyle diyebilirim ki muhteşem bir eşleşme olmuş, muhteşem bir karşılaşma olmuş.
Evet hocam.
Ve ellerine sağlık diyorum hem Muhsin Türk'e hem Mehmet Aslan kardeşime. Bu güzel atmosferde, bu güzel ortamda gecenin ilk maçı muhteşem bir şekilde bakalım ilerisi ne olacak? Evet, son saniyeler ekranda da görüyoruz sevgili izleyiciler. Son 30 saniyeye girmiş bulunuyoruz. Bedirhan Berat KIYTIR ve Ömer Faruk YABAŞ arasında geçiyor. Her iki sporcu da başarılı. Her iki sporcu da kazanmaya meyilli, kazanma istekli. Bakalım son saniyeler neler getirecek. O surat seviyesinde bir roundhouse kick. Low kick denemesi hedefi bulmadı. Açık hava tiyatrosundayız. Seyirci de güzel. Bugün bu maçın yapılıp yapılmayacağı da belli değildi biliyorsun.
Evet değerli sporseverler, gerçekten isminin hakkını verdi.
Talat Hoca.
Lions Fight Arena'da ilk karşılaşmamız sona erdi artık. Sonuçları alacağız. Evet, gerçekten program başlarken söylemiştim. Ringde şimşekler ve fırtınalar kopacak demiştim. Öyle de oldu. Ve artık sonucu almak için hakem heyetine gelme zamanı. Değerli spor severler, sporcularımıza kupalarını takdim etmek üzere, aynı zamanda kemerini takdim etmek üzere, organizasyon kemerini takdim etmek üzere Barbekü Restoran sahibi Sayın Ali Cantes Beyefendi'yi de alkışlarla ringe alalım. Şüphesiz ki bu güzel organizasyonun size ulaşmasında onun da çok büyük katkıları var. Evet, sonucu açıklamak için artık sabırsızız. Sabırsızlıkla bekliyor sporcularımız sonucu.
Hemen arkadaşımızın elinde bulunan kemeri de göstermesini rica ediyoruz. Lions Fight Arena kemeri acaba kırmızı köşenin mi yoksa mavi köşenin mi olacak? Şimdi açıklama zamanı. Ladies and gentlemen, all referees same decision, bütün hakemlerimiz aynı fikirde ve mücadeleyi 3-0'lık skorla kazanmayı bildi. Kırmızı köşe Ömer Faruk Yavaş. Evet, kemerimizi takdim ediyor değerli iş adamı, barbekü restoran sahibi Sayın Ali Cantes. Ömer kemerin sahibi oldu. Organizasyon kemeri takdim ediliyor şimdi. Ve yine diğer sporcumuza da kupasını takdim edecek yine Ali Cantes Bey. Diğer sporcumuza takdim ediyoruz. Diğer sporcumuza. Sormak istiyorum, Alanya nasıl bir maç izledik? Gerçekten kıran kırana kemik sesleri size kadar gelmiştir.